Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz. Aşağıdaki haritada bazı merkezler harflerle gösterilmiştir. Bu merkezlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi dünyanın küresel şeklinin sonuçlarıyla ilgili değildir? M'nin sıcaklık ortalamasının N'den daha yüksek olması. Şimdi bakıyorum. Hemen ekvatorumu çizdim. M merkezi ekvatora daha yakın. N merkezi ekvatora daha uzak. Dünyanın küresel şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru azalır. Dolayısıyla sıcaklık ortalamaları da genel olarak ekvatordan kutuplara doğru azalır. O yüzden ekvatora yakın olan M merkezi N merkezine göre daha sıcaktır demek dünyanın küresel şeklinin sonucu demek. Bunu eledim. N'den kutup yıldızının görülmemesi demişiz. N merkezine bakıyorum. Güney yarımkürede kutup yıldızının orijinal adı Kuzey Kutup Yıldızı'dır ve sadece kuzey yarımküreden görülür. Kuzey kutbundan ekvatora doğru gidildikçe kutup yıldızının görünüm açısı azalır. Güney yarımküreye geçtiğinizde ise kutup yıldızını göremezsiniz. Bu da dünyanın küresel bir şekle sahip olmasının sonucudur. L'deki çizgisel hızın diğerlerinden daha fazla olması. Şimdi çizgisel hıza bir bakalım. Çizgisel hız dünyanın küresel şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Şimdi dünyanın şeklini çizdim. Dünyanın küresel şeklinden dolayı en büyük paralel dairesi ekvator. Şuraya bir tane de otuz çizdim. Bir tane de altmış çizdim. Şimdi bunların her biri, bu paralellerin üzerinde yer alan merkezlerin her biri bir turunu yirmi dört saatte atıyor. Hangisinin daha hızlı dönmesi gerekir? Tabii ki yolu en uzun olan ekvatorun. Dolayısıyla şunu biliyorum. Çizgisel dönüş hızı dünyanın küresel şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Dolayısıyla L merkezi ekvator üzerindedir. Diğer merkezlere göre çizgisel hızı daha fazladır. Onu da eledim. P'deki orman üst sınırının L'ye göre daha alçak olması. Şimdi orman üst sınırı demek ormanların çıkabildiği son sınır demek ve sıcaklıkla alakalı bir durum. Şimdi buraya iki tane daha çiziyorum. Buraya A dedim. Buraya da B dedim. Bakın A dağında ormanlar deniz seviyesine göre sadece bin metre yükseltiye çıkabilmiş. B merkezinde ise ormanlar deniz seviyesine göre üç bin metre yükseltiye çıkabilmiş. Dolayısıyla bu dağlardan hangisi ekvatora daha yakındır diye sorduğumda B dağı cevap olarak karşıma çıkar. Neden? Ormanların üst sınırını belirleyen şey sıcaklıktır. Bakınız B dağında ormanlar üç bin metreye kadar çıkabilmiş. Yani hava burada sıcak.
A dağında ise ormanlar sadece bin metreye kadar çıkabilmiş. Yani burası kutba yakın. Yani hava soğuk. O zaman ne diyorum? Orman üst sınırı, yani ormanların çıkabileceği son sınır ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe alçalır. Bakıyorum P merkezi kutba yakın, L merkezi ekvatora yakın. Dolayısıyla P merkezindeki orman üst sınırı L merkezine göre daha alçaktır. Bu dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Peki gelelim doğru cevabımıza. K'de güneşin L'ye göre daha önce doğması. Şimdi bakıyorum K merkezi doğuda, L merkezi biraz daha batıda. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döndüğü için doğuda güneş daha erken doğar ve daha erken batar. Bu durum dünyanın küresel şeklinin değil, dünyanın günlük hareketinin sonucudur veya dünyanın günlük hareketini batıdan doğuya doğru yapmasının sonucudur. O yüzden A'nın karşısına günlük hareket diyorum. Bu durumun dünyanın küresel şekliyle bir alakası yok. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.